Ali Karahasanoğlu. Mirasa C H P konmuş, övgü bizden isteniyor. AK Parti ses getiren bir çalışma yapmış. Hani bana soracak olsanız bir önceki çalışma neydi diye söyleyebileceğim pek bir şey yok. Besmele çekmiş işe koyulmuşlar diyelim, tebrik edelim. Video gençsin, daha yeni başlıyorsun. İşin çok, derdin çok sözleriyle başlıyor. Sen Mus'ab bin Umeyr'sin. Üç kıtaya ferman salan Süleyman'sın. Namıyla düşmana korku salan Kara Fatma, başörtüsünü yere düşürmeyen Şule Yüksel Şenler'sin. Sen Türkiye'nin otomobilini yapan mühendissin diye devam ediyor. Dolayısıyla videoda Mus'ab bin Umeyr de var, Fatih Sultan Mehmet de. İkinci Abdülhamit de var Kara Fatma'da. Aziz Sancar da, Necmettin Erbakan'da. Ve haliyle AK Parti Gençlik Kolları söz konusu olduğuna göre son olarak da sen Recep Tayyip Erdoğan'sın diye bitiyor video. İstemezükçü kesim bu videoya takılmış. Gençliğe hedef belirleyen çalışmayı itibarsızlaştırmak için. Tekil örnekler üzerinden herkes bir değişik gerekçeyle ben şuyum ben buyum diye sahneye çıkmış. En önemli itiraz da videoda Atatürk'ün yeterince yer almadığı üzerinden. Aslında yer almış da onlar az bulmuşlar. Videoda Aydın'da Mustafa Kemal'e çiftçinin halini anlatan genç Menderes de sensin ifadesi var. Bu yetmez diyorlar. Mustafa Kemal'in silüeti görsel olarak kullanılmış, bu ne ki diyorlar. Sahip çıkma, söylemlerini hayata geçirme, kendisinden bahsetmeye gelince herkese dayatmada bulunuyorlar. Hani videonuzda Atatürk diyorlar. Hani kitabınızda Atatürk diyorlar. Hutbede Atatürk'ün isminin geçmemesinden tutun, dua edilirken niçin Atatürk'e de ayrıca dua etmedin diye cami imamlarını bile sorguluyorlar. Abiler biraz sakin olun, biraz nefeslenin. Her konuya Mustafa Kemal'i sokuşturmaya çalışmayın. Bu işten siz zararlı çıkarsınız. Niye mi? Bir fıkradan aktarımla anlatalım. Fatih Sultan Mehmet'e atfederler. Fatih dışarıda gezinti yaparken muhtaç ama biraz da muhtaçlığını istismara döken bir kişi yanına yaklaşıp bu kardeşine bir yardım der. Fatih bu kişiye bir altın verir. Muhtaçlığı istismara döken kişi verilen yardımı beğenmez. Aman sultanım, koskoca bir padişah bir kardeşine vereceği yardım bu kadarcık mı olur der. Fatih bir altını verdiği kişiye sorar. Kardeş derken neyi kastettin? Bir altını yeterli bulmayıp bir kese altın beklentisi içindeki kişi kendi kendisine zekasının övüncüyle cevaplar.
İkimiz de Hazreti Adem'in çocukları değil miyiz? O yüzden elbette kardeşiz. Fatih'in cevabı oturduğu koltuğu dolduracak derinliktedir. Bu zekice bilgini sakın ola ki başkalarıyla paylaşma. Hazreti Adem'den dolayı kardeş olduğumuz diğerleri de bunu tekrarlar ve pay isterlerse sana bir altın bile düşmez der. Bu fıkradan hareketle hepimizi Mustafa Kemal'i sevmeye, takdir etmeye, hiçbir yönüyle eleştirmemeye mahkum etmek isteyen kesime hatırlatmamız gerekir. Hepimizin Mustafa Kemal'e karşı ortak sorumluluğumuz varsa niye siz parti olarak tek başına mirasına konuyorsunuz? Mirasına siz konuyorsunuz da cebri sevgi gösterilerinde bulunmaya, eleştirmemeye niye biz mahkum oluyoruz? Öyle ya. Mustafa Kemal'in mirası söz konusu olduğunda C H P diyor ki vasiyet burada. İş Bankası'ndaki hisseleri bize bırakmış. Biz bu mal varlığı kimseye vermeyiz, kimseye dokundurtmayız. Madem mal varlığı C H P olarak sizden, videonuzda, kitaplarınızda, filmlerinizde, şarkılarınızda, türkülerinizde bol bol Mustafa Kemal'den bahsedin. Hatta Kanal Türk, Tuncay Özkan, Deniz Baykal C H P dörtgenindeki ilişkide olduğu üzere C H P'nin kasasından yandaş medya kanalına para aktarmak için Atatürk belgeseli çekilecek yalanıyla C H P'nin kasasından Tuncay Özkan'a milyonları da aktarabilirsiniz ki aktardınız. AK Parti'nin iktidara gelişinin ilk yıllarıydı. Diğer kartel medyasına ait televizyon kanalları yetmemiş, bir de bel altı vuruşlarla AK Parti'ye muhalefet eden Kanal Türk kurulmuştu. O Kanal Türk kanalının başında da Tuncay Özkan vardı. Anayasa Mahkemesi C H P'nin hesaplarını incelerken Kanal Türk'e üç milyon nakit transferi görünce konu tartışmaya başlanmıştı. Soruldu Deniz Baykal'a. üç milyon Tuncay Özkan'a niye verildi? Partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anlatan bir belgesel film çekilmesi için verilen paradır açıklaması yapıldı. İyi de parayı vereli iki yıl olmuş, belgesel nerede denildiğinde de çekilip verilecek, biraz gecikme olmuş cevabı verildi. O tarihin üzerinden on beş yıl geçti. Kanal Türk'ün çektiği Atatürk belgeselini ben görmedim. Göreni de görmedim. Ama uydurdular bir gerekçe. Mirasına kondukları Atatürk üzerinden bir de belgesel palavrasıyla yandaşlara aktarımlar yaptılar. Şimdi C H P'nin İş Bankası'ndaki hissesinin kaynağının Atatürk olduğu, bu vasiyetin aslında Atatürk'ün kendi parası için değil, emanet edilen para için yapıldığı, aslında o paranın Türk milletine ait olduğu, dolayısıyla o hissenin hazineye devredilmesi gerektiği söylendiğinde C H P ayaklanıyor. Atatürk'ün vasiyetine dokunamazsınız.
O zaman Atatürk'ün vasiyetine dokunamazsak, mirasına el süremezsek, o para Atatürk'ün de olmadığı halde, emaneten kendisine verildiği halde, o paranın hazineye geçmesi bile kabul edilmiyorsa, Atatürk'ün sadece size ait olduğunu iddia ediyorsanız, video çalışmasından başlayın, kitaplara, hutbelere, dualara varıncaya kadar her yere Mustafa Kemal'in ortak değer olduğu gerekçesiyle isminin girmesini niye istiyorsunuz? Atatürk sizinse mirasını sadece siz kullanacaksanız, bizim kitabımızda, bizim hutbemizde, bizim duamızda yer almasını niye istiyorsunuz? Ha o hisseler hazineye geçse de kimseye zorla dua ettirmeniz doğru değil ama. En azından bunu talep ettiğinizde hepimiz kardeşiz ama mirasına sadece biz sahip olacağız riyakarlığına imza atmamış olursunuz. Ali Karahasanoğlu. Ahmet Hakan. Ümit Özdağ'a karşı İYİ Parti ne yapmalı? Ümit Özdağ ismi İYİ Parti açısından sıradan bir isim değildir. Kimdir Ümit Özdağ? İYİ Parti'nin iki kurucusundan biridir. İYİ Parti'de genel başkan yardımcılığı yapmıştır. İYİ Parti'nin varoluşunun temel dayanaklarından biridir. İYİ Parti'nin milletvekilidir. İşte tam da bu nedenle İYİ Parti bu olayı partimiz büyüyordu önünü kesmek istediler deyip hayali düşmanlara havale ederek geçiştiremez. Şu aşamadan sonra İYİ Parti şu iki şeyi yapmak zorunda. bir. Ümit Özdağ'ın ortaya attığı iddialarla sonuna kadar hesaplaşmalıdır. Her ithamına, her suçlamasına tek tek cevap vermelidir. Öyle olmamıştır, böyle olmuştur demelidir. Tek bir boşluk bile bırakmamalıdır. Herkesin ithamına cevap mı vereceğiz yaklaşımı bu durumda asla geçerli olamaz. Çünkü Ümit Özdağ herkes değildir, içeriden hem de en içeriden konuşan biridir. iki. İYİ Parti'den şimdiye kadar gelen açıklamalardan benim anladığım şudur. İYİ Parti yönetimi Ümit Özdağ, partinin yükselişinin önünü kesmek için kullanılan bir aparat olarak görmektedir. İktidarın yönlendirmesiyle hareket eden bir hain olarak görmektedir. Bunlar yenilir yutulur şeyler değildir. Partinin böyle gördüğü bir isim hakkında şu ana kadar hiçbir işlem yapmaması akıl alır gibi değildir. İYİ Parti'de şu ana kadar yapması gerekeni yapan tek bir isim var. Buğra Kavuncu. Ümit Özdağ'ın FETÖ'cü suçlamasına maruz kalan İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu mahkemeye gitmiş ve ben FETÖ'cü değilim, Ümit Özdağ bana iftira attı diyerek suç duyurusunda bulunmuştur. İYİ Parti sözcüsü nerede? İYİ Parti'nin bir sözcüsü vardı. Adı Yavuz Ağıralioğlu'ydu. Partinin en sıkışık olduğu zamanlarda çıkıp konuşuyor ve bu konuşmasıyla ortamı sakinleştiriyordu.
Yapılabilecek en akıllıca açıklamaları yapıyordu. Her kafadan bir ses çıkmasının önüne geçiyordu. Tartışmaların önünü kesiyordu. Yastıklama yöntemiyle meseleleri yumuşatıyordu. Nerede Yavuz Bey, neden susuyor, niye sözcülük yapmıyor falan diye soruşturunca öğrendim ki İYİ Parti parti sözcülüğü görevini lağvetmiş. İşlerine burnumu sokmak istemem ama dışarıdan baktığımda bu lağvedişin partiye çok şey kaybettirdiğini söylemeliyim. Kirli siyasete alet edilmeyecek işler. İslam tarihinin kutlu isimlerinden biridir Musab bin Umeyr. Türkiye'nin gündelik siyaset tartışmalarının içine dahil edilmemesi gereken bir şahsiyettir. İktidara gol atma amacıyla hareket eden C H P'li Mücahit Avcı'nın Musab bin Umeyr'i dinle dolaması kabul edilebilir bir olay değildir. Ahmet Hakan.